Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün size bir film tanıtacağım. Sağ olsun Sushi de size merhaba diyor. Hindistan'ın Telugu dilinde çevrili iki bin on iki yapımı iki saat yirmi beş dakika süren filmi ve Türkçe'ye Kara Sinek ya da Kara Sineğin İntikamı diye tercüme edilen Maki ya da Ega diye de geçiyor. Bunlar Hintliler, e, isimleri çok farklı şeyler kullanabiliyorlar. <coughs> Yönetmenliğini Raja Mouli'nin yaptığı, senaristliğini Crazy Mohan ki <laughs> oyuncu da kendisi, hem senarist hem oyuncu. Yapımcılığını ise Sai Karapati'nin üstlendiği filmde oyuncular Devadarshini Chetan, Nani, Crazy Mohan, Samantha Ruth Prabhu. Evet arkadaşlar, Telugu en iyi uzun metrajlı film ödüllü, en iyi efekt ödülleri, en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu, en iyi erkek yardımcı oyuncu, Güney Filmfare ödülü alan, Güney Hindistan Uluslararası Film Ödülü alan, Toronto After Dark Film Festivali'ne, Festivali'nde en özgün film dahil olmak üzere dokuz ödüllü, Ega The Finger tarafından on yılın en iyi yirmi beş filmlerinden birisi olarak tanıtılan Hint yapımı Telugu dilindeki Maki diye geçen, Türkçe'de ise tekrar söylüyorum Kara Sineğin İntikamı olarak çevrilen filmin konusu reenkarnasyon arkadaşlar. Nani yan komşusu olan Bindu'ya aşık olan bir genç. E, Sudep ise işte bizim şu anda revaçta olan Türk filmlerinde mafya gibi bir şahıs, güçlü. Nani'yi haksız bir şekilde öldürüyor. Çünkü Bindu'ya o da ilgi duyuyor. Aralarındaki engeli kaldırmak için Nani'yi de ortadan kaldırıyor. Ama hesaba katmadığı bir şey var. Reenkarnasyon. Nani bir kara sinek olarak dünyaya tekrar gelip aklını kullanıyor arkadaşlar. Sanki yani aslında bir insan olarak dünyaya gelmek isterken kara sinek olarak dünyaya geliyor Nani. Ve kızı hatırlıyor, Sudep'i hatırlıyor ve Sudep'ten öcünü almak ve Bindu'yu korumak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu bir spoiler değil. Film zaten bu şekilde başlıyor. İlk bir dakika bu şekilde sürüyor. Düşünsenize bir kara sinek <laughs> sizden intikam alıyor. Zaten Kulağınızın dibine geldiğinizde böyle tüyleriniz diken diken oluyor. Gıcık bir sesi var, düşünün. Bu şekilde film çok komik. iki saat yirmi beş dakika ekrandan gözünüzü alamayacaksınız. İnanın Hint filmleri sevmeyenler bile bunu seyrettiğinde Hint filmi seyredir olacaklar. Çünkü gerçekten hem konu olarak çok güzel, hem oyuncular çok iyi, senaryo çok iyi, efektler çok iyi, e, animasyon diye geçiyor zaten. Film animasyon filmi olarak geçiyor ama tabii tamamen animasyon değil, sinek olduğu için animasyon ve sineğin yaptığı bazı oyunlar animasyon şeklinde gibi olduğu için animasyon filmi olarak geçiyor. Bence yönetmen ve senarist ve oyuncular çok başarılı. Ee, bütün ön yargıları kaldırabilecek bir film sizin kafanızdaki Hint filmleriyle ilgili. Çünkü birçok insan Hint filmlerini işte sırf dans var, müzik var, hoppala hoppala yapıyorlar diye sevmeyebiliyor. Bu filmde o şekilde bir şey yok. Dans yok diye hatırlıyorum. Ha, hiç dans yok ama tabii ki müzik var. Hintliler hem dansı hem müziği seviyor. Bir de şöyle bir durum var. Onlarda da e, Türkiye'de olduğu gibi bazı etnik kökenler var işte. Onlar farklı farklı oluyor. Mesela e, bir bölgede çekilen filmler gayet ciddi oluyor. Mesela Satranç gibi. Satranç çok ciddi bir filmdir. Onda hiç e, dans yok. E, bir bölgede çekilen işte genelde e, Tamilce atıyorum olduğu gibi filmlerde hem aksiyon abartılı hem danslar oluyor. Bu yüzden Türk milleti dans çok fazla olduğu için Hint filmleri sevmeyebiliyor. Ama dediğim gibi bu filmi seyrederseniz bence çok beğeneceksiniz. Unutmayın, iki bin on iki yapımı Kara Sineğin İntikamı diye çevrilen film. Hepinize iyi günler diliyorum. Sushi de size hoşça kalın diyor. <laughs>